Önünüzde Kur'an-ı Kerim'i kaldırıp yere atsam ne hocalığımı bırakırsınız, değil mi? Ne bana etmediğiniz hakareti bırakırsınız. Müslümanlığımı benim yerden yere vurursunuz. İmansız diye bana hakaretler edersiniz. Peki arkadaşlar, okumadığımız Kur'an'ı, bilmediğimiz Kur'an'ın bize bir faydası var mı? Hı? Bu Kur'an'ı bilmek mi önemli, anlamak mı önemli? Anlamak mı önemli? Bu Kur'an'ı hem bilip hem anlayıp hem de yaşamak mı önemli? Kur'an bilen tecvid bilmiyor. Tecvid bilen makam bilmiyor. Tecvid makam bilen anlamını bilmiyor. Bomboş okuyoruz, çıkıyoruz, gidiyoruz. Hangi ayette hangi mana var bilmiyoruz. Ondan sonra bize ne oldu? Ondan sonra mutsuzum. Ondan sonra ihanet.